Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun uzun bir aradan sonra yolumuz Bursa'ya düştü. Bursa'ya doğru devam ediyoruz. Araç fiyatları çok yükseldi. Yakıt fiyatları çok yükseldi. Yakıta yetişemiyoruz. Malum ortalık çok kötü. yüz elli beş bin liraya aldığımız araba şimdi herhalde dört yüz, dört yüz elli bin lira civarında, tam bilmiyorum da. Arabadan neler oldu, neler oldu, hiçbir şey olmadı. Sadece biraz sağında solunda sesler <laughs> gelmeye başladı. Çok da bir şey olmadı. Kilometre yirmi yedi bin küsur oldu. İkinci bakımı yaklaştı. Önde de yine bir Egea gidiyor. Bu videomuz da böyle kısa bir video olsun. Herkese hayırlı günler.